Arkadaşlar, herkese merhaba. 5. sınıflar bu sene 6. sınıfa geçecek. Bu yemek, fast food kelimelerinin İngilizcelerini diyeceğim size. Beni iyi dinleyin şimdi. Süt, milk oluyor. Bal, honey, zeytin, olive, ekmek, bread, balık, fish, sağlıklı, healthy, İstemek, want. Afiyet olsun, enjoy it. Misafir konuk, guest. Alışkanlık, habit. Peynir, cheese. Sağlıksız, unhealthy. Reçel, jam. Et, meat. Üzüm, grape. Patates kızartması, chips. Simit, bagel. Sosis sucuk, sausage. Çörek, küçük kek. Muffin. Çorba, soup. Lezzeti nefis. Yummy. Hepsi bitti. It's all gone. Yumurta, egg. Kahvaltı gevrek, cereal. Salatalık, cucumber. Kahve, coffee. Kurabiye, chocolate. Abur cubur, junk food. İçmek, içecek, prefer. Hoşlanmak, beğenmek, like. Arkadaşlar, bunlardır. Dediklerimin hepsi geçerlidir. Umarım öğrenirsiniz buradan. Hadi görüşmek üzere.